Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben bugün Barbie Color aldım. Şu şekilde bir kalıbı var. Bak. Şöyle resimleri var. Böyle bir resim. Böyle bir resim. Böyle. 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 Bu galiba eteği bilmiyorum. Bu galiba peru. Şöyle. Buradan bir tane Barbie çıkacak. Bize de nadire olan, şu nadire olan çıkabilir mi acaba şu? Açma yeri burada. Bir el yeri var. Ve galiba sadece orası. Açmaya başlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Hemen benim boyum kadar bir Barbie. Şöyle açayım da. İnanamıyorum. Onu hemen çıkartmak istiyorum. Şuna bakın. Çok heyecanlıyım. Onları hemen şöyle kenara koyuyorum. Bunu açmak istiyorum. Oh, açılması çok zor. Yardım edecek biri var mı? Aa, burada bir kağıt var. Acaba neyin kağıdı? Ay. Bu bebek. Çok büyük bir bebeğimiz var. İlk önce şuna bakalım. Bakalım bize hangisi çıkabilir. Burada onun bir tane resimleri var. Evet. Burada ablaları, kardeşleri var. Burada ise ne yapılacağı anlatılıyor. Ama biz zaten ne yapılacağını biliyoruz. O yüzden. Evet, şimdi en heyecanlı kısmına geldik. Barbie'nin eşyalarını çıkartmak istiyorum. Kağıdı zaten öğrendik. Şöyle kenara çekeyim. Barbie'nin eşyalarını alalım. Yapışmış mı oraya? Çıkmıyor. Kolum sokayım. Evet. Böyle kenara koyalım. Önce buna başlamak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Açmak istiyorum. Ama açamıyorum. Şöyle. Burada da. Evet.
Şu güzelliklere bakın. Küpeler. Çok güzel. İnşallah bana nadirelerden çıkar. Şimdi sıra bunda. Bunu açmak istiyorum ben. Burada cırt varmış. Çok kolay açılıyor. Arkadaşlar. Şu ayakkabıya bakın. Çok güzel. Şöyle koymak istiyorum. Nadirelerden çıkacak galiba. Ve poşetlerimi kenara koyacağım. Sıra bunda. Neymiş ya? Hiç bilmiyorum. Açmak istiyorum hemen. Arkadaşlar. Şu eteği görüyor musunuz? Bayıldım ben bu eteğe. Tamam. Şöyle kenara koyalım. Bunu da şöyle kenara çekelim. Sıraya geldik. En heyecanlı yerine galiba. Açmak istiyorum onu. Bir an önce Barbie'mize ulaşmak istiyorum. Heh, fermuar şurada. Kolayca açılıyor. Hadi. Ne olur o. Ne olur nadire. Nadire dedim. Nadire çıktı. İnanabiliyor musunuz? Şu saça bakın. Saçı buradan takacağız galiba. Ama nadire. Size söyleyeyim, bu çok nadire. Normal nadire değil, bu çok nadire. Sıra bebekte. Umarım nadiredir. Şimdi hemen bunu açmak istiyorum. Şu an neredeymiş fermuarı? Burada galiba. Şurada galiba. Dur ya, buradan mı <laughs> belli oluyor. Fermuar nerede? Burada mı? Açamayacağım galiba. Çünkü fermuarı yok. Ben hemen bunu açıp geliyorum.
Ver bana, ben açayım.
Saçın güzelliğine bakın ama. Şuna bakın. Şuna ya. Bu ayakkabı gibi ama spor ayakkabı. Maalesef ben onu açmak istiyorum. Arkadaşlar benim düşünüyorsunuz? Yoksa bu o Barbie mi? Bu galiba benim istediğim o nadirelerden Barbie. Şimdi sıcak suyumuzu bunun için bunun şeyinin içine dolduracağız ve bu bebeğimizi sokacağız. Sihirli gibi şeylerini göreceğiz. Sanki sihirli Barbie.
Sen şimdi elini çek oradan. Çünkü bu neydi? Sıcak suydu.
Ya Barbie'ye bayıldım. O tatlı. Çok heyecanlıyım. Acaba nadire mi? Bunu görünce anlayacağız onu. Yok muymuş bunun ya?
Evet. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle. Aa, elim yandı. Ay. Arkadaşlar. Ayakları renk vermeye başladı. Çok heyecanlıyım. Benim düşündüğüm Barbie mi? Yoksa değil mi? Arkadaşlar saçı gözüktü. Arkadaşlar bu saç nedir böyle? <laughs> Bayıldım bu saça. Siz önümü mü görüyorsunuz yoksa? Bu Barbie ne? Önünü niye bana anlatmıyorsunuz? Çok güzel bir Barbie'ymiş. Sanırım bütün renkleri çıktı artık. Açalım mı?
Bence biraz daha bekleyelim.
Açtıktan sonra böyle de yapılıyor ama.
Tamam. Sıcak ya biraz, biz dokunamayacağız.
Çok sıcak olabilir. Ama peruğuna bayıldım. Şu peruğuna bakar mısın? Kıvırcık kıvırcık. Çok güzel. Buradan hangisi çıkacak? Tahmin etmeye çalışacağım. Aa! Ay. Hani burada su fışkırtıyor diyor zaten.
Değil mi?
Arkadaşlar bize şu bebek çıkıyor. Haberiniz olsun. Çok nadirelerden. Çok nadireyi buldum. Yaşasın. İlk çok nadire bulmuş.
Çıkarmak ister misin? Ben açayım istersen.
Oo, oo. Barbie'si çıkmış.
Hazır mısın?
Evet. Hadi 1, 2, 3. Ne olur. Ne olur. Nadire çıksın. Ne olur. O gösterdiğim çıksın. Ve o gösterdim. Şöyle dokunmak istiyorum hemen. Ama
Başını yıkayalım mı onun?
şimdi yapalım. Anne çıkartmak istiyorum.
Dur, sıcak ya su, biraz bekle beni.
Şu güzelliğe bakın ya. Peru'na bayıldım. Peru.
Çıkart bakalım hadi yavaş yavaş bu tarafa göstererek.
1, 2, 3. Oo, oo.
Bir dakika.
Şöyle. Ay, neyle sileceğiz biz bunu?
Olsun.
Arkadaşlar.
Çıkar koy bakalım kenara, bir bakalım Barbie'ne.
Bakın arkadaşlar çok güzel. Kolu hareket edebiliyor. Kafasının arkasında bir delik var. Oraya galiba saçını koyacağız diyecektim. Benim elime de pembe su bulaştı. Ama bayıldım. Hadi onu bir kurulayalım.
Şimdi biz bunu bir kurulayalım mı? Tut bakalım.
Şu eli olmamış ama.
Tamam bakalım, bir kurulayalım ilk önce.
Hı. Evet arkadaşlar, Barbie'mizi sildik ve geldik. Şimdi eşyalarını takalım mı? İlk önce eteğini giydirmek istiyorum. Şurada bir eteği var. Ona hemen bu eteğini giydirmek istiyorum. Bunu şöyle bitireceğim. Yapıştı mı birbirine? Evet. Bebeği böyle <laughs> giydirmek zorundayım. Kollarına şöyle getirelim. Evet arkadaşlar. Bebeğimizin eteğini giydirdik. Bu ayrıca eteğini çıkartınca mayo da olabiliyor. Eteğini giydirince kıyafet oluyor. Şimdi ayakkabılarına geçelim. Bu olmayan spor ayakkabıları var. Ama çok zor giydi. <laughs> Bu Barbie'nin ayakları topukluydu. Bu düz.
Yardım etmemi ister misin? O kadar zor giyilmez diye düşünüyorum.
Evet anne. Ama o kadar zor giyilmiyor ki. Dur bir de şöyle deneyeyim ben.
Hemen bakalım.
O kadar zor ki.
Bakalım.
Giydiriyoruz. Küpeleri harika ötesi. Size söyleyeyim.
Diğerini de alayım Nida'cığım.
O başına anne. Çok zor giyiliniyor değil mi?
Bu kadar. O topuklu ayakkabı ya.
İyi de anne.
İçeriden topuklu.
Şu girmiş bu girmemiş.
Onu da takalım.
Bebeğimiz çok güzel. Size söyleyeyim yani. Şu saçı da takınca tam güzel olacak. Size söyleyeyim, benim en sevdiğim şey bu oldu.
Hazır. Al bakalım. İstersen saçını tak. Şöyle oturtalım bebeğini.
Şimdi arkasındaki deliğe saçını takıyorum. Hemen. Hemen. Arkadaşlar. Ha, önde de bakmak istiyorum.
Nasıl taktın? Bakabilir miyiz? Yeniden takar mısın?
Şöyle tabii. Bakın burada bir delik var. O deliğe buradaki şeyi geçiriyorum. Ve oldu sanın saç. Şöyle önden de bakmak istiyorum.
O kadar suda bekletmişiz ki bebeğin dudaklarındaki makyajı gitmiş. Küpelerini takmak istiyorum. Kendisi gibi her şey çok güzel. Özellikle saçı. Saçına bayıldım. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik soğuk suyla bebeğime neler olduğuna.
Şimdi ben sana soğuk suyu vereyim.
Bu pamuklarla deneyeceğiz arkadaşlar. Bebeğimizin eteğini çıkartmak istiyorum. Islanırsa bozulabilir. Ayakkabı çıkmıyor. O yüzden böyle çıkarmayı deneyeceğim. Bozmadan. Ve peruğunu çıkarmam gerekiyor. Sanki küpelerini de çıkartmam gerekiyor ama küpeleri çok sert. Çıkartalım. Şimdi deneyelim. Böyle pamuk alıyorum. Suya bandırıyorum.
İyice ıslansın pamuk. Koy suyun içine. Tamam. Şimdi sık suyunu.
Şöyle açalım. Bakın bebeğimize neler olacak. Yüzünde değişim yok. <gasps> Dudağı oluyor. Dudağı olmak üzere. Dur ben bir yapıp size göstereyim arkadaşlar.
Biraz daha soğuk su al.
Bakın dudağı ne renk oluyor. Kıpkırmızı bir dudak olacak. Turuncuydu ya arkadaşlar. Ya da ten rengi gibiydi. Şimdi kırmızı oluyor. Aa. Ama var ya. Size şu anda çok güzel bir şey diyebilirim.
Bakabilir miyiz Nidacığım?
Şimdi durun. Siliyorum hemen.
Kıyafetini şimdi de yap. Silme güzelim. O kendi kendine değişir.
Şimdi de kıyafetini yapalım. Buradan bir pamuk daha almak istiyorum. Ben yapıp size göstereyim.
İstersen suyun içine sok bebeğini, daha güzel olur.
Daha güzel olur ama ayakkabılarını yok.
Hayır, böyle kafa üstü sok. Sığacak mı?
Sığmıyor.
Bak yüzüne bakar mısın? Çevir böyle.
Yüzü nasıl oluyor ki?
Aa, arkalarında çizgi vardı.
Al bakalım.
Arkalarında çizgi vardı arkadaşlar. Çizgileri gelmek üzere. Tekrar bir denemek istiyorum. Üstü için. Dudağının renginde oluyor.
Bastırma güzelim, bastırma böyle. Gezdir üstünde.
Bastırınca oluyor ama. Ha!
Ne oluyor?
Göreceksiniz. Ne renkte hatırlıyorsunuz değil mi? Mor renkti. Bakın ne renge dönüştü.
Şimdi ne oldu? Şimdi tak bakalım saçıyla eteğini. Şu ıslak yere sürme ama.
Acaba onlar da mı renk?
Bakalım şimdi saçınla nasıl olacak?
Başka bir güzellik geldi karşımıza. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.